Evet, iyi akşamlar. Bugün Parti Genç Başkanı Sayın Gökhan Ölmez'le sohbetimize devam edeceğiz. Seçim diyoruz, seçim anketleri yapılıyor sürekli. Fakat Genç Parti'de seçim anketlerinde yer yok. Bu bilinçli yapılan bir şey mi yoksa e, yani seçmen kitlesi mi yok?
Evet. Şöyle söyleyeyim, seçim anketini yapan e, taraf kendisine göre seçenekler sunup bu seçenekler içinden e, kamuoyu yoklaması yapıyor.
Evet.
Tabii bu e, kendileri bizi bunun içine koymazsa biz de tabii isim olarak onun içinde çıkmayız. Yalnız şöyle de bir durum var. Anketlerin e, çoğunda genel olarak baktığınızda diğer kısmı var. Yani o anketteki seçeneklerin haricinde bir diğer kısmı var.
Evet, evet, diğer.
Bu da kararsız kesim deyip geçiyorlar.
Sonra onu kararsız kesim diye diğerlerinin üstüne dağıtıyorlar. Hı hı.
Fakat bu diğer kısım çok ciddi bir e, oy yüzdesi. Minimum yüzde otuz beşlerde seyrediyor.
Evet.
Ve ben inanıyorum ki o diğer yüzde otuz beş oy Genç Parti'nin oyu.
Biz e, Gemlik'te e, küçük bir e, anket yaptırdık ve Gemlik'te şu anda çok aktif olmamamıza rağmen beş nokta sekiz oy oranımız çıktı.
Öyle mi?
Evet.
Ben de soracaktım size, hani bu anketlerde göremiyoruz.
Yaklaşık üç yüz kişi içinde yaptığımız ankette yaklaşık beş nokta sekiz. Ve biz daha şu anda e, Gemlik'te teşkilatlanmamızı e, tamamlamadık ve sahaya daha inmedik.
Evet. Yani güzel sonuç dediğiniz gibi ise.
Evet.
Biliyorsunuz ki biz deprem bölgesinde yaşıyoruz ve Gemlik depremle anılan bir yer.
Evet.
Senelerdir bu böyle Bursa depremle anılan bir yer. Özellikle Gemlik, rahmetli Ahmet Mete Işıkara deprem olursa e, Gemlik çöker.
Evet. Evet.
Baştan yaratmak gerekir Gemlik'i demişti. O günden bu zamana da pek bir şey değişmedi Gemlik'te. E, hala depremle yaşıyoruz ve alınan çok da önlem yok. E, bununla alakalı neler söylemek istersiniz? Şehir taşınacak denildi, e, kentsel dönüşüm yapılacak denildi.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. O vahim gün, bin dokuz yüz doksan dokuzdaki o vahim günden sonra gerçekten Gemlik'te, Ova'da e, zeminle ilgili ciddi bir problem var.
Evet.
Ova'nın zemini. Bunun akabinde e, Gemlik'le ilgili bir önlem alınmak yerine önlem ne olabilirdi? Yeni mahalledeki vahim durum. Gemlik'in yeni mahallesi var biliyorsunuz.
Evet, yeni mahalleden bahsedelim.
Ve zemininin gerçekten çok sağlam olan yeni mahallemiz var. Yeni mahalleyi e, e, inşa edip yeni mahalleye kanalize etmek yerine tekrar ovada bir sürü ruhsat verildi. Gemlik Ovası'nda.
Evet.
Benim düşüncem, e, tabii şimdi şu anda ovada oturan insanlar var. Yeni ruhsatlarımız var, yeni yapılan binalarımız var. Yeni yapılan binalar deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılıyor. Ancak e, Gölcük'te de yeni yapılan binalar vardı. Ve e, sonucu maalesef hep beraber gördük. Bunun yerine önlemimizi şimdiden alıp yeni mahalledeki problemleri çözüp, gerçekten büyük problem var. Yeni mahallede vatandaşlarımız orada gerçekten mağdur durumda. Yeni mahalledeki toprak sahibi insan. Bu problemler çözülüp yeni mahalle hareketlendirilip şehirdeki göçü o tarafa doğru, sağlam zeminlere doğru yönlendirmek bence daha mantıklı.
O kadar bir alana sığar mı?
Sadece yeni mahalle değil tabii ama şimdi e, önümüzde şehrin şehrin ortasında sağlam zeminli bir yeni mahallemiz var bizim.
Orayı da boş bırakmayalım. Evet, evet.
Peki e, kentsel dönüşüme hala geçilememesi hakkında neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim. Biz kentsel dönüşümü hakikaten yanlış algılıyoruz. Kentsel dönüşüm deyince bir tane binayı yıkıp <clears throat> yerine tekrar üç katlı bir bina yapmak kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm dediğiniz zaman adı üstünde kenti komple dönüştürmemiz. Kentsel dönüşüm. Binasal dönüşüm denmiyor. Yani bu bağlamda kent olarak düşünüp kenti, kent için bir çözüm üretmemiz. Gemlik ilçesi için bir çözüm
Yani e, Büyük İstanbul depremi deniyor, Büyük Marmara depremi deniyor.
bekleniyor. Evet.
O e, Marmara depreminden, doksan dokuzdaki depremden çok daha büyük ölçekli bir deprem olacağı söyleniyor ve e, dediğim gibi rahmetli Ahmet Mete Işıkara ölmeden önce defalarca uyardı. Bu Gemlik'e geldiğinde de bu binalar mezar demiş kendisi.
Uyardı.
Fakat hala bununla alakalı çok üzücü, aktif yapılan bir şey yok. Depreme hiç hazırlıklı değiliz. Başkanım, son dönemde gündemde olan ayçiçek yağı, şeker, kendi kendimize yetemeyen bir ülke olmamız var.
Evet.
Bize ilkokulda öğretilen, sosyal bilgiler dersinde, hayat bilgisi dersinde öğretilen Türkiye kaynaklarıyla kendi kendine yetebilen bir ülkedir. Bu cümleyi o zaman e, söylerken mutlu oluyorduk yani. Demek ki kimseye ihtiyacımız yok. Fakat şu anda dışa bağımlı bir ülkeyiz. Son dönemde yaşanan bu gıda kriziyle alakalı neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim. Ayçiçek yağı ile ilgili. Trakya'da ayçiçek üretimine kota koyup sonra ayçiçek yağı krizi çıkmasına şaşırmak e, bence olası değil. Yani şaşırmamak lazım. Siz e, ham maddesinin üretimini kısıtlayıp ülkeye yetecek kadar ayçiçek yağının üretimini nasıl sağlayacaksınız? Mecbur.
Evet.
Akabinde Eskişehir bölgesinde pancar ekimini durdurtup, şeker fabrikalarını kapatıp, satıp kapatıp şekeri yurt dışından alacak. Tamamen yurt dışına bağımlı oluyorsun. Bu ülke zamanında kendi kendine yeten, iğneden ipliğe, e, ne bileyim e, her ihtiyacını kendi karşılayan bir ülke durumundayken bu seviyelere geldik. Bir ülke üretim yapmaz ise çökmeye mahkumdur maalesef.
Maalesef.
Ve bunun da en önemli üretim alanı tarımdır. Eğer bir ülkede tarım e, yetersiz kalıyor ise o ülkenin e, kalkınması mümkün değildir. Öncelikle ülke olarak tarıma çok önem vermemiz.
Peki tarım diyoruz. Biraz da çiftçilerden konuşalım.
Evet.
Şimdi e, çiftçiyi destekleyeceksin ki ekecek, biçecek ki tarım olsun.
Hı hı.
Çiftçiye en lazım olan şey nedir? Mazot. Akaryakıt fiyatlarına baktığımızda akşam yatıyoruz, başka fiyat, sabah kalkıyoruz, başka fiyat, her gün başka bir fiyat. Bir iniyor, bir çıkıyor, genelde çıkıyor. İndiriyorlar, sonra eski fiyatın daha da üstüne çıkıyor. Bununla alakalı başkanım sizin yorumunuz nedir?
Şöyle söyleyeyim, e, ekonominiz güçlü değilse e, en ufacık bir dalgalanmadan çok büyük zararlar görürsünüz. Şu anda bizim ekonomimiz yurt dışına bağlı.
Maalesef.
Bu bağlamda da e, yurt dışındaki herhangi bir e, en ufacık bir olay bizim ülkemizde çok büyük etkileri oluyor. Döviz bazında, altın bazında çok büyük dalgalanmalardan etkileniyoruz. E, ufak dalgalanmalardan çok büyük etkiler yansıyor. Bunun içinde üretmek zorunda. Üretmek, üretmek, üretmek. Üretip ihraç etmek zorunda. Bir ülke para kazanamıyorsa ekonomisini güçlendiremez. Aynı bir aile e, misali. Bir aile para kazanmıyor ise o aile kalkınamaz. Ve sonunda da borç batağı içinde yok olup gider.
Yani e, yakın tarihe baktığımızda, Osmanlı tarihine baktığımızda e, Duyun-u Umumiye kurulmuştu Osmanlı'da.
Evet.
Bu da yani dışa bağımlı, dışarıya çok borçlanarak e, sonra bu borçları ödemeyerek e, bir devletin batışına sebep olmuştu. Çok dikkatli olmak gerek.
Elbette.
Başkanım yorumlar var, onları da tekrar okumak istiyorum. Birşen Yüce ittifaklarla ilgili sorduğun soruya süper demiştim demiş. Çok teşekkür ediyorum Birşen Başkanım. Okan Polat, Gemlik'te hakkıyla siyaset nasıl yapılır? Gökhan Başkanımızdan öğrenecek Gemlik demiş. Çok iddialı. <laughs>
Sağ olsun.
ee, Tuncer Mutlu Başkanımız da Birşen Hanım bunun adına ittifak değil de Bursa için birliktelik diyelim demiş. on partinin birleşmesiyle alakalı.
Evet.
Bunun seçim zamanı herhangi bir ittifakla bir alakası yokmuş. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Bunu da tekrar yinelemiş olalım. Murat Yıldırım iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyorum. Ahmet Yanık başarılar dilerim demiş. Çok teşekkürler.
Sağ olsun.
İbrahim Kurt, bu kadar deprem bölgesi olduğu halde bir de üstüne otomobil fabrikası kurup Gemlik nüfusunu arttırmak göz göre göre halka insanları ölüme itmektir demiş. Okan Polat, Gemlik zeytin diyarı. Başkanım Cumhurbaşkanı'nın zeytin ağaçlarının taşınması ile ilgili kararnamesi için ne düşünüyor demiş. Bu sorunuza başkanımız cevap verecektir. Coşkun Aslan, bravo Gökhan Başkanım demiş. Tuncer Mutlu, Özge Hanım bugünleri yirmi, yirmi yıl öncesi görüp mazotu bir T L yapmak işte İşimizin tek sebebi bu, isteyişimizin tek sebebi bu. İşte budur ve karşılığı acı reçetedir. Bunlar daha iyi günlerimiz. Çiftçimiz milletin efendisi olmaktan çıktı, baronların kölesi durumuna düştü. Bu durum ivedilikle değişmeli ve değişecektir demiş Tuncer Mutlu Başkanımız. Ee, başkanım, e, bu yorumlarınızı inşallah bir gün burada canlı yayında e, karşılıklı konuşarak da Gemlik basında e, istişare ederiz.
İnşallah.
Okan Polat, haklısınız Tuncer Başkanım demiş. Evet, bu soruya cevap verelim mi başkanım? Gemlik Zeytin Diyarı ve Gökhan Başkanım Cumhurbaşkanı'nın zeytin ağaçlarının taşınması ile ilgili kararnamesi için ne düşünüyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, elektrik üretimi için gerekecek olan madenler adına zeytin ağaçlarını feda etmek bence bir cinayettir. Zeytini cinayet sebebiyle öldürmek.
Evet.
Çünkü bir zeytin ağacı kolay yetişmiyor. Kısa vadede belki e, görünürde karlı olabilir ama uzun vadede baktığımız zaman zeytinimize sahip çıkmamız. Biliyorsunuz değerli atasözü vardır, fenomendir. Son balık yendiğinde, son av avlandığında beyaz adam paranın yenmeyecek bir şey olduğunu anlayacak.
Evet.
Biz de zeytini öldürdüğümüz zaman paranın yenmeyecek bir şey olduğunu anlayacağız.
Harika bir cevap verdiniz. <laughs> Gerçekten e, çok beğendim cevabınızı. E, Gökhan Başkanımız gerçekten zeytinle alakalı söylediği sözlerde çok haklı. Zeytin e, bırakın insanlar için faydayı, aynı zamanda bütün dinlerde kutsal sayılmış bir e, ağaç.
Elbette.
Bizim e, dinimizde de Kur'an'da bile zeytinle alakalı e, ayet var. Bu kadar muhterem, bu kadar e, önemli olan zeytin ağacıyla alakalı alınan bu kararları ben de çok vahim buluyorum.
Ayetlerimiz var, evet.
Başkanım, programımızın e, yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Bize verilen süreyi aşmamak adına son sözlerinizi alabilir miyim? Neler söylemek istersiniz? Gemlik'e, Bursa'ya, sadece Gemlik'ten de izlenmiyoruz.
Hı hı.
Ee, son olarak son sözlerinizi alalım ve kapanışımızı yapalım.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, çoğu kişiyle Genç Parti başkanlığımı konuştuğumda Genç Parti hala var mı diye e, sorular alıyorum.
Evet.
Genç Parti hala var, biz varız ve sen, ben, biz Türkiye'yiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık. Davetimi geri çevirmediniz, kırmadınız, geldiniz. E, faydalandık bilgilerinizden. Genç Parti'nin e, hala devam ettiğini ve e, hedeflerle devam ettiğini öğrendik.
Güçlü hedeflerle geliyoruz.
Güçlü hedeflerle devam ettiğini öğrendik. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, il başkanımızı da burada görmek isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Buradan kendisine de e, davetimizi sunalım. En yakın zamanda kendisini de bekliyoruz.
Şimdi mutlaka.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İzleyicilerime de çok teşekkür ediyorum. Yorumlarıyla bugün beni yalnız bırakmayan, konuğumu yalnız bırakmayan izleyicilerime de saygılarımı sunuyorum. Genç Parti'yi dinledik bugün. Genç Parti ben çocukken, yani o zamanlar ilk çıktığında Cem Uzan normal bir siyasetçiden çok farklı bir kimlik gibi geliyordu bize. Mazot bir T L olacak sözüyle fenomen olmuştu. O dönemin fenomeniydi ki o zaman sosyal medya bu kadar kullanılmadığı halde bir fenomendi. Bugün burada Gökhan Bey'i de dinlediğimizde hala mazot bir T L olacak <laughs> iddiasını konuştuk. O zamanki söylemleri hala gündemde.
Elbette.
Gemlik Genç Parti Teşkilatı gümbür gümbür geliyor. E, kamera arkasında da konuştuğum kadarıyla İnşallah daha çok sahalarda ve ekranlarda e, yer vereceğiz Genç Parti'ye. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.